Gerçekten şey çok etkiliyor. Hani söyleyecek sözünüz var. O kadar yakınsınız ki hani burada bir tartışma oluyor. Yani mekanın böyle şey olması, hani sıkışık olması, bu kadar yakın diyaloglara şahit olmanız. Şeyi düşündüm mesela, hani bu oyun bir salonda oynansaydı e, acaba bu kadar etkili olabilir miydi? Hani şeyi düşündüm, dekoru düşündüm. Ne kadar seyirciyle şey olabilirdi? Hani iletişim olabilirdi. Yani karşıda uzaktan bakıyorsunuz. Hani duygu bu kadar rahat seyirciye aktarılabilir miydi? Yani bu bence çok önemli bir şey. Yani buranın kendi mimari yapısından kaynaklı olarak bu kadar yakın olması ve bunun bu kadar zekice, bu kadar düzgünce hani değerlendirilip bu kadar seyirciye duyguyu aktarmak. Yani ben tahmin ediyorum bir sürü insan seyrederken de, yani burada bir sürü arkadaşımız muhtemelen cevap vermiştir içinden. Onun söylediği bir şey. O kadar yakınsın ki çünkü şahitsin yani. Yani şahit ol- olmak ve hani bir şey yapamak, oturuyorsun, sen çaresizce oturuyorsun. Ama bu gerçekten buranın için özel bir şey ve bu fikir kiminse, kim buraya buraya dönüştürürse gerçekten ellerine sağlık yani, aklına sağlık, her şeye sağlık. Yani çok çok güzeldi yani.
Şenlik dağıldı, bir acı yel kaldı bahçede yalnız. O mahur beste çalar müjganla ben ağlaşırız.